Merhaba arkadaşlar, Coinland kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere piyasaya yeni çıkacak olan Metis Token'in CoinMarketCap'te yapmış olduğu bir airdrop'u tanıtacağım. Açıklama kısmında verdiğim linkten coinmarketcap nokta com sitesine geliyoruz. Burada üyeliğimiz varsa oturum açıyoruz. Üyeliğimiz yoksa üye oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra CoinMarketCap sitesinde burada Airdrop bölümü var. Airdrop bölümünü tıklıyoruz. Airdrop bölümünü tıkladığımızda burada devam eden airdroplar yazıyor. Airdrop, devam eden airdroplar yazısının altında Metis token'in airdrop'unu burada tıklıyoruz. Metis token'in CoinMarketCap'teki sayfasına geldiğimizde burada Metis token'in on üç veya on dört Mayıs tarihlerinde e, yirmi bin Metis tokeni beş dolar üzerinden beş dolar ücretle e, ön satış olarak satacağını, satışa çıkaracağını belirtmişler. Airdrop'umuzda da üç bin Metis tokenin bin seçilecek bin şanslı katılımcıya dağıtılacağını belirtmişler. Yani bu fiyattan, fiyat üzerinden bakarsak kişi başına üç tane e, Metis token düşer. Bu da on beş dolar eder. on beş dolarlık bir kazanç elde etmiş olacağız şayet bu bin şanslı kişi içine girebilirsek. Airdrop'umuzdaki görevlere gelelim hemen. E, Metis'i e, CoinMarketCap'te e, watchlist'e eklememizi istiyor. E, bunu e, buradan Join Airdrop diyerek tıkladığımızda burada bakın aynı görev var. E, şurayı tıklayıp tıkladığınızda arkadaşlar birinci görevi bitirmiş olacağız, yapmış olacağız. Daha sonra ikinci göreve geliyoruz. İkinci görevde e, Metis D A O'nun e, Telegram grubuna katılacağız. Buraya tıklayıp e, Telegram e, uygulamasını açıp e, Metis D A O'nun Telegram grubunu ta- takip edeceğiz, katılacağız arkadaşlar. E, daha sonra e, üçüncü görevde Metis D A O'nun Twitter e, sayfasını takip etmemizi istiyor. Buraya tıklıyoruz.
Ve buradan takip et butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından aynı şekilde Twitter'ın CoinMarketCap'in Twitter sayfasını takip ediyoruz. C görevinde, üçüncü görevin C bendinde CoinMarketCap'in Telegram grubunu grubuna katılmamızı istiyor. Bunu da tıklayıp Telegram grubuna katılıyoruz. CoinMarketCap'in buradan katıl gruba katıl butonuna tıklayıp katılıyoruz. D ve E görevlerinde ise Facebook ve Instagram sayfalarını CoinMarketCap'in takip etmemizi istiyor ama bu e, opsiyonel olarak not, not düşmüşler. Yani istemezseniz yapmayabilirsiniz. Ben yapmadım şahsen. Dördüncü ve son görevde Metisdeo'nun yapmış olduğu bu tweet'i e, şu mesajla arkadaşlar, şu mesajla birlikte bu mesajı kopyalayıp e, retweet etmemizi istiyor. Bu linke tıklıyoruz. Karşımıza Metisdeo'nun yapmış olduğu bu e, tweet geliyor arkadaşlar. Bu mesajı kopyalıyoruz ve quote tweet dedi deyip kopyaladığımız mesajı buraya yapıştırıyoruz ve tweet'e tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra burada not olarak arkadaşlar e, rastgele seçilecek e, şanslı kişilerin, hani bu airdrop'a katılanların e, yirmi Mayıs'tan önce Ethereum E R C yirmi adreslerine e, kazanılan Metis tokenlerin dağıtılacağını söylüyor, söylemişler arkadaşlar. Son görevimizi, dördüncü görevimizi retweet'i yaptıktan sonra Burada Join Airdrop'u tıklıyoruz. Burada bizden Ethereum cüzdan adresimizi istiyor. Burada unutmayın, e, Metis tokeni e, MetaMask cüzdanımıza eklerken e, Ethereum ağına Ethereum ağına ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. MetaMask cüzdan adresimizi kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Arkasından Twitter kullanıcı adımızı buraya kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ardından Telegram kullanıcı adımızı buraya yazıyoruz ve son olarak da retweet ettiğimiz gönderinin linkini buraya yapıştırmamızı istiyor. Profilimize geliyoruz. Bakın burada yaptığımız retweet duruyor. Share yazan yeri tıklıyoruz. Copy link to tweet yazan yeri tıklıyoruz. Ve airdrop sayfamıza geliyoruz. Kopyaladığımız linki buraya yapıştırıyoruz. Bütün görevleri tamamlamış olduk. Arkadaşlar burada üç e, tane daha görev görünüyor ama e, biraz önce burada e, bu görevleri zaten yapmıştık. Biz bunlara tekrardan yapmanıza gerek yok. Aynısını çünkü burada ya, e, yapmıştık. Bunlar buradakilerin aynıları. Yani e, Metis D A O'nun Telegram sayfası, Metis D A O'nun Twitter hesabını takip etme görevi ve burada retweet yaptığımız görev aynısı burada duruyor. Tekrar yapmanıza gerek yok. Bütün bilgilerimizi girdikten sonra Join Airdrop'a şu iki kutuyu, mavi kutuyu tıkladıktan sonra Join Airdrop'a tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Airdrop'a şu an biz de katılmış olduk. Eğer ki biz de şanslı bin kişinin içine girebilirsek, burada rastgele seçilecek bin kişinin içine girebilirsek, Ethereum, MetaMask'ımızdaki Ethereum adresimize yirmi Mayıs'tan önce bu Metis airdrop'unu, Metis tokenlerimizi kazanmış olacağız arkadaşlar. Artık kazanıp kazanmayacağımız şans meselesi. Basit bir airdrop olduğu için katılmanızda fayda var bence. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki airdrop videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.